Uçaktan hızlı tren demiştim. Hız başka bir şey. Son dakika bilet alıp Konya'ya gidiyoruz. Bu an sadece yaşanırmış, onu anladım burada. <laughs> Merhaba arkadaşlar, şu anda benim en sevdiğim ulaşım aracı trenle beraber muhteşem bir deneyim yaşamaya gidiyoruz. İstanbul Söğütlüçeşme'deyiz ve buradan kalkan hızlı trenle beraber Konya'ya gideceğiz. Biliyorsunuz ben daha önce dünyanın bir sürü trenlere bindim. Hindistan'da trene bindik, Japonya'da trene bindik, kendi ülkemizdeki trenlere bindik. Türkiye'deki trenlerin yaygınlaşması ve bunların daha çok olması için ben trenleri tanıtmak istiyorum. Türkiye'deki bütün rotaları kullanıp bu rotaların sonunda neler yapabilirsiniz onları göstermeye çalışacağım. Böyle bir seri başlatmak istiyorum. Gidiyor muyuz? Evet, tren kalktı, konuşamadım şu anda. Çok heyecanlıyım. Son dakika bilet alıp Konya'ya gidiyoruz. Niye gidiyoruz biliyor musunuz? Konya'da bir çöl var. O çölde göktaşını izlemeye gidiyoruz. İzlenebileceği bir dönemmiş. Biz de dedik ki bunu izleyebileceğimiz en güzel yer neresidir? Şehir ışıklarına en uzak olan yerdir. Türkiye'de bir çöl var ve biz de bu çöle gidip onları izleyebiliriz diye düşündük. Niye peki trenle gidiyoruz? Çünkü ben trenleri seviyorum. Türkiye'deki bütün tren rotalarını tanıtmak ve bu rotalar üzerinde neler yapılır size onları göstermek istiyorum. Şu anda da hızlı trendeyim. Türkiye'de biliyorsunuz beş tane hızlı tren rotası var. Onun dışında da altı tane ekspres rotaları var. Burası da benim koltuğum. Şöyle göstereyim. Şu anda insanlar rahatsız olmasın diye çok konuşamıyorum ama şöyle bir sehpam var. Önünüzde böyle kocaman sehpa var. Hemen aşağıda prizler koymuşlar. Bence çok güzel bir özellik. Yani bilgisayarını çıkartıp burada hem işini yapıyorsunuz hem telefonu şarj ediyorsunuz. Zaten dışarıda gittiği için araç telefon çekiyor, internet çekiyor. Onun dışında diz mesafesi de gayet iyi ayarlanmış bence. Bayağı yata yata gidebiliyorsun. Pandemiden dolayı koltukların bir yanını hep boşaltmışlar. O yüzden böyle herkes bir boşluk oturuyor. Normalde benim buraya oturmamam lazım ama ben cam kenarını sevdiğim için kaydım. Bir bilet alırsanız iki koltuğunuz oluyor. O yüzden yata yata rahat rahat gidebiliyorsunuz. O yüzden başarılı buldum. Diğer yerlerde neler varmış onlara bakalım. İlk önce sandviçimi yiyeceğim ama çok acıktım çünkü. Keşif UlaşıncaBaşlar diyerek hızlı trenle atladık ve Konya'ya doğru gidiyoruz. Daha önce hiç yapmadığımız bir deneyimi yapmaya Konya'da bir çölde gök taşları izlemeye gidiyoruz. Dağları delip geçtiği için rotalar normal araba yollarından farklı. Hiç görmediğiniz manzaralar görebiliyorsun o yüzden. Neyse bakın kiminle beraber. <laughs> Yine yanında kim var?
Selamlar. Kalktık.
Fırat Turun'dan getirdim. Maskeleri takmak abi. Burada hep takmak zorundasınız bu arada. O önemli bir ayrıntı. Ben konuşamadığım için takamıyorum. Nereye gidiyoruz Mico?
Çöllere gidiyoruz.
Sabahın köründe.
Kalktık böyle.
Başka birileri tanışacağım. Biri daha var. Özgür tanıyorlar ha. Videoda mı?
Hmm, hadi bakalım.
Hadi durun. Bakın yanımda kim var? Tanıdınız mı? <laughs> Hani Hawaii'de bir macera videosunu izleyenler tanıyacaktır. Amerika'dan Konya'ya nasıl his?
Kötü çok.
Çok güzel bir deneyim yaşamaya gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
Meteor yağmurlarını izlemeyi.
Sabah köründe kalktı adam meteor yağmuru. <laughs> Süper. Görüşürüz. Ve yanımda Lara da var ve onun kardeşi Lidya. Hep beraber gidiyoruz. beş kişi, beş çılgın. Hadi gelin makinist dairesine gidelim. Hadi gelin.
Aylardır bu anı bekliyorum.
<laughs> Milleti topladım, makinist dairesine götüreceğim. Trenler çok keyifli ya. Şu anda üçüncü vagonda kalıyoruz biz. Burası dördüncü vagon. Aç kapa düğmesi vardı ya bunların. O düğmeleri kaldırmışlar. Onun yerine sensör koymuşlar. Güzel olmuş. Selamlar abi. Girebilir miyiz?
Merhaba, hoş geldin. Buyurun.
Makinist ne oluyor adı?
Yüksek hızlı tren makinistiyiz biz. Makinist unvanından biraz farklı.
Anladım. Aa, bayağı hızlı gidiyoruz ha, şimdi fark ettim.
Eğitim şekli biraz daha değişik.
Anladım. İlk defa bu arada tren önünden görüyorum. Kaç kilometre kadar çıkıyor abi hızı bunun?
Yüksek hızlı trenlerimiz iki yüz elli kilometre hıza kadar izin verilen işletme hızıyla çalışır.
Anladım. Bu yolda şu an ne kadar hızlı gidiyoruz?
iki yüz elli.
Şu anda iki yüz elli mi gidiyoruz?
iki yüz elli hız yapacak. Şimdi geçtiğimiz bölgede bir hız azaltımı vardı. Tekrar tırmanmaya başlıyoruz.
Bizim trafikle ilgili bilgisayarımız. Bu trenin arıza ve ekipmanla ilgili bilgi veren bilgisayar bu.
Aha.
Bu da kara kutu. Anlayacağın lafzıyla trendeki her şeyi kaydediyor.
Aha, aynen. Japonya videomda söylemiştim. Uçaktan hızlı tren demiştim. Bana bir sürü yorum geliyor. Tren nasıl uçaktan hızlı olabilir falan diye. Şimdi şöyle bir durum var. Sürat başka bir şey, hız başka bir şey. Bir noktadan diğer noktaya gittiğiniz yolun karşılığı hızdır. Bu sürat değildir. Sürat anlık olarak yapılan hıza deniyor.
Türkiye Cumhuriyeti'nde bulunan yüksek hızlı trenler Konya, Eskişehir, Ankara üçgeninde bir uçak işletmecinin daha hızlı sürede seyahatinizi tamamlarsınız. Bu kesin. Yani sadece bir buçuk saat Eskişehir-Ankara arasını hesaplamayın. Bunun üstünde havaalanına gitseniz erkenden gelmek zorundasınız. Valiz kontrolüne girmek zorundasınız.
Bir de çıkışı var.
Trenimize on dakika önce gelin. Kontrolden geçin. Vardığınızda da hemen valizini alıp en hızlı bir şekilde seyahatinizi tamamlayabilirsiniz.
Trenlerin en güzel yanı arkadaşlar, şehir merkezinden şehir merkezine gidiyorsunuz. Havalanları şehir dışlarında olduğu için. Abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Böyle aldığınız için beni.
Rica ederim.
Ben de çok merak ediyordum. İnsanlar da bence merak ediyordu, buraya görmüş oldu.
Çok çok güzel.
Yolcuların tamamı indikten sonra özel kıyafetli temizlik kuruluşu geliyor. Trenin kabinleri dahil olmak üzere yolcuların bulunduğu alanların tamamını temizliyorlar.
Hmm.
Hastalığın benden önceki bir yolcu da burada vardır, bana bulaşabilir riski kesinlikle yok. Bu konuda demiryollarına kesinlikle güvenebilirler.
Anladım. Gelin birazcık trende gezelim. İsim neydi senin?
Tolga.
Tolga. Hadi gel. Tolga benim geçenki videomu izlemiş. Keyfine bak diyor. Biz senin kim olduğunu, nasıl biri olduğunu biliyoruz diye. Sağ olun ya, vallahi mutlu ediyorsunuz böyle. Özellikle yolda karşılaştığım insanların böyle şeyler söylemesi beni gerçekten çok mutlu ediyor. Vagon girişlerine dezenfektan koymuşlar. Hemen dezenfektanın üzerinde de peçeteler var. Trende birisi ateşlenirse, virüs belirtisi olursa izolasyon bölgesi yapmışlar. Gelin şimdi bir de onu göstereyim size.
Burası da trenin izolasyon bölgesi. İşte Covid on dokuz için izolasyon bölgesi yapmışlar. Olur da trende biri rahatsızlanırsa buraya alıyorlar. Hiç kimsenin olmadığı bir alan burası. İlk istasyonda da indirip hastaneye gönderiyorlarmış. İnsanlar gelip burada çay, kahve içebiliyor, yemek yiyebiliyor. Ve hijyenik olması açısından yine burayı kapatmışlar. Ben gerçekten çok seviyorum trenleri ya. Başka hangi ulaşım aracı da böyle gezip, dolaşıp, keyif yapıp, çay içebildiğim bir ulaşım aracı var? Uçaklar çok küçük. Business class değilse zaten bu tarz şeyler çok yok. Onun dışında otobüsler zaten dur kalk dur kalk. Bunda öyle bir şey yok. Dümdüz yolda gidiyor ve dağları delerek gidiyor. O yüzden çok güzel manzaralar sunuyor bana. Hiçbir zaman değişmeyeceğim tren yolculuğunu başka bir yolculuk türüne. Business class nasılmış? Gelin bir de onlara bakalım. Business class turu ne haber? <laughs>
<laughs> Çok iyi burası.
Merhaba. <laughs>
<laughs>
Bak otur bakalım.
Tam bana göre. Oo.
Bayağı kapalı şeyleri de rahat değil mi?
Geniş.
Onun ekranları da var business class'ı. Tuvaletleri nasılmış? Bir farkı var mıymış? En azından onu görelim. Biliyorsunuz ben tuvaletleri göstermeden yapamam. Sıcak su var. Dezenfektan şeyleri var. Evet, çok bir farkı yok. Şuradan şimdi bunu kolu tutunca buradan şöyle elimizi de- dezenfekte etmek gerekiyor. Bana şundan sıkar mısın? Tamam, sağ olasın da tutar mısın?
Bir dakika.
Hostes kabiniymiş. Burada anonsları ve klimayı, işte ışıkları, herhalde öyle şeyleri takip ediyorsunuz değil mi?
Ankara'dan İstanbul'a gelmiştim. O zamanlar Pendik'e kadar geliyordu. Hani Pendik'ten tekrar geçmek zor oluyordu ama şu an direkt Kadıköy'den bindik.
Ha, değil mi?
O yüzden bayağı hızlı oluyor.
Doğru. Kadıköy'den binmek çok güzel, keyifli.
Aynen, o bayağı avantajlı, rahat oluyor.
Eskişehir'e gidelim. Ankara.
Eskişehir, Ankara.
Aralardaki otelde de duralım.
Aynen. <laughs> Bakalım, başlangıç oldu.
Aynen.
İlk Konya.
Şimdi Eskişehir'de üç dakikalık mola var. Burada da değişim ekibi değişiyor. Yarısında böyle Ankara ekibi başka yere gidiyor. Eskişehir ekibi İstanbul ekibi gidiyor falan. Burası Eskişehir. <laughs> Bu tarafı da aynı mı acaba? O girdiğimiz yer gibi mi? Merak ettim. Hadi trenin incik cincik inceleyesim geliyor. Valla bilmiyorum, merak ediyorum. Siz merak ediyor musunuz ama? Düşünsenize ya, bindiğiniz tren içinde neler oluyor. Bayağı ön tarafın aynısı işte.
İki tarafı da gidiyor.
Yani aynen, çünkü İstanbul'a döndüremiyorlarmış. Biraz önce sordum.
Ve geldik. Konya'dayız. beş saat sonunda Konya'ya vardık. Hızlı trenle. <laughs> Şimdi araba kiraladığımız adamı bulmamız lazım. Çünkü çöle başka türlü gidemeyiz zaten. Bizimkiler nerede acaba? Aa, buradalar. Konyalılar. <laughs> Kiraladığımız araba sağ olsun bizi tren garından almaya geldi. Arabayı teslim alacağız. Merhaba. Merhabalar abi.
Buyurun.
Ya aracı kiraladık. Şimdi şurada bir etli ekmekçi varmış. Cemo. Cemo'ya gideceğiz. Etli ekmek yiyecek bizimkiler. Ben peynirli yiyeceğim. <laughs> Bunu özellikle söylettiriyorlar bana. Buranın en eski etli ekmek yapan yeri Cemo'ymuş.
Gurbetçiler olarak. Ayran ve
Buranın Sultanahmet'i gibi bir yere geldik. Bu, bu camileri göstereceğim size.
Durmayalım, mesafemizi tutalım sayın misafirler.
<laughs> Etli ekmek ritüeli ve Mevlana ritüelini yaptık. Onları görmeden olmazdı. Zaten siz buraları biliyorsunuz ama Konya'nın başka yerlerini de gösterelim istedik. O yüzden biz çöle doğru gideceğiz abi. Bugün bizim yapmak istediğimiz şey meteor yağmurunu izlemek. Neydi İngilizcesi?
Perseid meteor yağmuru.
Kelebek Bahçesi diye bir yere geldik.
Kelebek bahçesi.
Şimdi onlara bakacağız birazcık. Ben de çok merak ediyorum. Burayı görmüştüm daha önce. Yapay da olsa ilginç bir yer. Her yerden bir şeyler çıkıyor değil mi? Tek yönlü burası.
Aa, bu kadar ilk kez bu kadar ya- şey yaptı.
Şimdi çıktık Konya merkezden çöle doğru gidiyoruz. Karapınar Çölü. yüz kilometre uzakta şehir merkezinden. Çölü bulacağımızı düşünüyorum ama doğru yerini bulacağımızdan emin değilim. Yıldızların altında çölde keyif yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Yoruldunuz değil mi?
İyi. Ee, vallahi yorulduk ya.
<laughs> Sıcak sıcak bayıyor vallahi, çok sıcak oralar.
Hiçbir şey yapmadık ama öldük.
Bu nedir ya?
Arabada olan siz olacaksınız. <laughs> Şimdi şurada ayçiçek tarlası gördüm de en son küçükken ayçiçek tarlasına gitmiştim. O yüzden şimdi bir ayçiçek koparırız ya, değil mi? Şunun güzelliğine bakınsana ya. Vallahi hakkını helal etsin tarla sahibi. Bunu yemeden Konya'dan gidemezdim. Çok güzel kokuyor. Mis gibi. Yeter bir tane. Hadi görüşürüz. <laughs> Çocuk gibi seviniyorum ya.
Göz hakkını aldı geldi Emre.
İyi ya.
Evet gençler.
İçinde var mı onun?
Vallahi var tabii. Çekirdek bunlar.
Hadi yiyelim.
Hadi bakalım.
Karınca.
Şunu açıyorum. Şöyle. Ayçiçekten sonra bir de mısır tarlası gördüm. Dur dur hadi. İnşallah arkadan araba gelip bir tane süt mısır istiyorum. Süt mısır. Süt mısır almadan gitmeyeceğim. <laughs> Yine getirdim. Pişmemiş ah. Pişmemiş süt mısırın tadını hiçbir şey değişme.
Ben hiç yemedim.
Bayılacaksın. Hmm.
O çok değişik.
Tarla sahibi hakkını helal etsin valla. <laughs> İki tane mısır, bir tane ayçiçeğinizi aldık.
Öyle bir efsane.
<laughs> Dur ben açacağım sizinkini. Valla güneşi kaçırdık. Ama çöl olacağını tahmin ettiğimiz bir yere geldik. Burada Meke Gölü diye bir yer var. Krater Gölü aslında böyle. Etrafı önceden suymuş ve içi de su bunun. Şu anda su yok tabii ki. Gece burada meteor yağmuru burada izleyeceğiz. Efsane bir manzara bizi bekliyor. Valla çok heyecanlıyım. Bu videodan sonra bir sürü insan buraya gelecektir yıldız izlemeye. Sadece yıldız izleme bile gelinebilir yani. Bakalım nasıl manzaralar sunacak bize.
İnanılmaz manzaralara şahit oldum. Anlık oluyor. Çizgi gibi kayıyor birden böyle. Bu an sadece yaşanırmış, onu anladım burada. <laughs> Milyonlarca yıldızın altında olmak bile efsane bir duygu yani. Göktaşlarının, meteor yağmurlarını izledikten sonra şimdi çok güzel bir uyku çektik ve dinlendim. Yani yıldızların bütün gezegenlerin nerede olduğunu görebiliyorduk ve sürekli böyle meteor yağmuru vardı. Umarım hayatınızda bu deneyimi yaşamak için Konya gibi güzel bir şehre gelirsiniz. Her yıl mutlaka oluyor ama yıldızları izlemek için bile Konya'ya gelinebilirmiş bence. Onu anladım yani. Türkiye'de bir sürü rota var. Doğu Ekspresi var, Van Gölü Ekspresi var, Toros Ekspresi var. Şimdi bunların hepsini tek tek inceleyip o gittiğiniz rotalarda neler yapabilirsiniz onları size göstermek istiyorum. Umarım videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Eğer bu tren videosu hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.